Dünyanın sayılı, Türkiye'nin en büyük tarım işletmesi konumundaki Ceylanpınar Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde ikinci ürün olan yaklaşık 103 bin dekar alanda 44 biçer ile mısır hasadı başladı.
Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde ikinci ürün olarak yetiştirilen mısır hasadı 44 biçer döver ile başladı. 44 biçer döver ile başladı. Türkiye'nin de en büyük tarım işletmesi olan Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde arpadan buğdaya, mercimekten mısıra, Urfa fıstığından ayçiçeğine kadar çok sayıda ürün yetiştiriliyor. Çalışmalar kapsamında Türkiye'nin çeşitli illerinde bulunan tarım araştırma enstitülerince ıslah edilen yerli tohumlar ekim döneminde mibzerler yardımıyla toprakla buluşturulurken harman döneminde ise biçerdöverler vasıtasıyla hasat ediliyor.